Uzun zamandır yapmak istediğim Doğu Ekspresi yolculuğundan herkese merhaba. Doğu Ekspresi artık ikiye ayrıldı. Biri ana hat treni, biri de turistik Doğu Ekspresi olmak üzere. Biz şu anda ana hat trenindeyiz. Birinci mevki kuşetli vagondayız. Kuşetli vagon 4 yatağın bulunduğu vagonlara verilen isim. 4 kişi kalabiliyor bu vagonlarda. İsterseniz 2 kişi de vagonu kapatabiliyorsunuz bütün biletleri alarak. Biz öyle yaptık ki bence bu turistik olandan daha da rahat. Niye diyeceksiniz? Bunu iki tarafa da oturabiliyorsunuz ve iki taraftaki kişi de aynı anda manzaranın tadını çıkartabiliyor. Ama turistik olan da iki kişinin bu şekilde oturması gerekiyor ve cam kenarından sadece bir kişi izleyebiliyor. Bence bu kuşetli vagonun artısı. Ayrıca daha büyük ve eşyalarınız varsa, valizleriniz varsa işte bu yukarıya ya da kullanmadığınız bir yatağın üzerine yığabilirsiniz. Bence turistiğe göre bu daha rahat ama turistik trenin tamamı yataklı vagon ve içerisinde restoran bölümü var ve restoranda da birçok yiyecek çeşidi var. Bu vagonun maalesef eksi özelliği, restorantı çok kötü ve sadece nakit parayla çalışıyorlar. Birazdan orayı da çekip göstereceğim. Bu vagonla ilgili söylemek istediğim bir artı özellik de yine bu soketler. Buradan telefon ve bilgisayarlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Ben çok memnun kaldım. Bence iyiydi. Fiyatı da bence gayet uygun. Zannediyorum ki turistik olanlar 2 kişi için 1300 TL iken bu 4 kişilik tuttuğunuz zaman 1148 TL'ye geliyor. 4 kişi yolculuk yapabiliyorsunuz. Tek tek bilet aldığınız zaman da 280 küsür gibi bir şey oluyor. Eğer yok biz çift olarak yolculuk yapacağız ama ayrı ayrı bilet alacağız derseniz kadınları kadınların olduğu vagona, erkekleri erkeklerin olduğu vagona veriyorlar.
Burası da trenin restoran kısmı. Aslında çok nostaljik ve sıcak bir ortam ama maalesef çok fazla seçenek yok ve nakit para yanınızda bulundurmanız gerekiyor mutlaka. Örneğin bir çay 3 lira, bir kahve 5 lira gibi makul fiyatlar ama seçenek yok dediğim gibi. Sadece hazır çorba ve bazı sandviçler, poğaça, simit vesaire var. Yanınızda nakit para bulundurmayı kesinlikle unutmayın. Kart geçmiyor, aç kalırsınız burada.